Yeni bir videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi videodan önceki çekiliş kısmını çekiyorum şu an. Öncelikle Ağustos'un 3'ünde bitecek olan Fornax ile beraber yaptığım M4A1-S Decimator görevde kullanılmış çekilişine katılmak için şu an ekranınızda olan Gleam linkine, gerçi link ekranınızda olmaz, description'da olur. Hakkında olan Gleam linkine katılmayı unutmayın. Bunun üstüne bu videoda da bir AK Elite Build Field Tested veya Minimal Wear, ikisinden biri, şu an envanterimden bakmaya üşendim. İkisinden birinin çekilişini yapacağım. 3 liralık skin. Her zaman olduğu gibi video 250 izlenmeye ulaştığı anda çekiliş çekilir. Bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Evet herkese merhaba arkadaşlar.
Abi ne yapıyor bu ya?
Ben Buğra.
Selamlar Türkiye. Hadi abi.
O da Trexus. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda <laughs> birkaç tane YouTuber var. Tamam mı? Hepsi ekranda şu an tak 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 çıktı. Trexus, Fornax, Expor'umu koyayım, Boreas'ımı koyayım ta.
Aman abi.
Canım kardeşlerimle size opskins.com isimli siteyi tanıtacağım. Şimdi riske falan atmaya gerek yok. Bana tanıtmam için 25 dolar verdiler.
Hemen
Neden verdiler ben de bilmiyorum.
abi USB'si al da gidelim hadi abi.
Tamam dur, USB'si alacağız.
Abi aynen ya. Hadi kısa kes.
Video çok uzun oldu abi.
Tamam, ben buradan sonra adam gibi mikrofonumu mute'layıp kendim tanıtmaya geçiyorum. Teşekkür ederim beyler. Evet arkadaşlar, döndüm. Kaçmaya çalıştım fakat hayranlarımdan kaçamadım. Yanımda hala Trexus var.
Evet abi.
Evet, Trexus burada. Sizinle bugün OPSkins sitesini tanıtacağız.
Aynen.
OPSkins sitesini gezeceğiz biraz.
<laughs>
Size siteyi tanıtacağım. <laughs> Gülme lan.
Tamam, devam et abi.
Tamam. Arkadaşlar OPSkins Türkiye'de dolar çok pahalı olduğu için Türkler için değil. Ama ben bu videoyu Türklere çekiyorum. Niye onu dedim. Neyse devam. OPSkins sizin skin çekmek için kullanabileceğiniz en iyi site. Ben çok kullanıyorum. Şu an gösterirdim settings'imi, account'umu. Fakat yanlış bir şey gösteririm diye korkuyorum. Bu siteden 100-200 dolarlık skin çekmişimdir. Benim çok kullandığım bir site. Arkadaşlar skin çekmek için kullanıyorsunuz. Dediğim gibi siteye diyelim ininalizde attınız 30 37 lira baba. Tam 10 dolar, tamam mı? Geliyorsunuz arkadaşlar. Add funds'a bas. 10 dolar funds to add yazıyorsunuz falan fisko. Oradan sonra ininale hallediyorsunuz. Benim bunları tanıtmam gerekmiyor.
Kanka.
Benim tanıtmamı istedikleri Good Deals kısmı. Good Deals kısmı arkadaşlar, Good Deals iyi teklifler demek.
Kanka USB'si çek.
Gördüğünüz gibi skinlerdeki indirimleri gösteriyor size. 7-7,5 dolarlık skin 6.14'e satılıyor ve bu en düşük, en küçük indirimlerden biri. Burada mesela 9 dolarlık skin 6.85'e satılıyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda Trexus?
Kanka demek ki kazanıyorlar.
<laughs>
<laughs> <laughs>
İşte çıkarım. İşte çıkarım. <laughs> Bundan sonra ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Abi <laughs> dediğim gibi bak o 25 dolarlık USPS al gidelim.
Tamam dur onu. <laughs> Dur o videodan sonra.
Nasıl alınıyor göster abi.
Efendim?
Nasıl alınıyor göster işte videoda.
Dur <laughs> dur oğlum başka. <laughs> Tamam yeter. Deals sayfası size paranızı en iyi şekilde değerlendirmenizi sağlayacak bir sayfa. Diyelim 10 dolar yüklettiniz dediğim gibi bu 9 dolarlık skin'i 7 dolara çekebilirsiniz. 2 dolar günümüzde 7 lira oldu arkadaşlar. 7 lira az bir para değil. Yoldan geçen birinin size vereceği bir para değil. Dilenciye verilecek para değil. 7 lira çok iyi bir para. Ve OPSkins sayesinde 7 liranız cebinizde kalıyor arkadaşlar.
Aynen abi.
Bu üstte kalan 2 dolarla da farklı bir skin çekebiliyorsunuz. 10 dolar yükleyip 15 dolarlık skin çok rahat çekebilirsiniz.
Abi o iyi.
Ve iyi yanı sadece CS değil arkadaşlar. CS onu <laughs> sadece CS değil.
Dota 2 falan var. Payday var. Uncharted var.
Yanında TF2, Dota 2, H1, PUBG, Payday falan, Unturned vesaire vesaire birkaç tane daha oyun ve Steam'in ta kendisinden de alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sitede söylemek istediğim ve söylemem gereken şeyler bu kadar yanılmıyorsam. Ha bir de Good Deals'ın şu kısmını unutmuşum. Size deal'ın ne kadar good olduğunu gösteriyor. Eğer yeşilse Good Deals sayfasında sol alttaki şey yeşilse alabileceğiniz en iyi anlaşmalardan biri demek. Yani mesela bunu 4 dolar, bunu 3.98'den ucuza bulamazsınız demek. Ama efendim.
Kanka. USB'si çek de gidelim.
<laughs> Ya oğlum yeter lan. <laughs> Çok mu konuştum?
Aynen abi. USB'si çek de gidelim gözümde.
Ben kesiyorum ya boş konuştuğum yerleri. Bu sarılarda demektir ki skin bundan daha ucuz bir anlaşma bulabilirsiniz demek bu da.
Aynen. Tamam.
Ha bir de bu skinleri tabi site kendisi koymuyor arkadaşlar. Siz de satabiliyorsunuz skinlerini. Skinlerinizi sattıktan sonra PayPal'a falan çekebiliyorsunuz. Tabi PayPal Türkiye'de yasak, onu nasıl halledeceksiniz bilmiyorum. Hiçbir zaman çekmedim ama çekebiliyorsunuz yani. Onu diyeyim.
Tamam kanka. USB'si çek de.
Tamam dur. <laughs> Evet arkadaşlar, bundan sonra videoyu editlerken fark ettim ki yaklaşık bir 15 dakika boyunca, evet abartısız bir şekilde 15 dakika boyunca istediğim sadece bir tane skinin nasıl çekileceğini falan anlatmışım boş boş. Yani skin çekmek gayet basit. Sol üst taraftan search'ten istediğiniz skin'i yazıp en indirimlisini bulup çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Bunu neden 15 dakika anlattım bilmiyorum. Videoda bu yüzden çok gereksiz uzayacaktı. O yüzden burada bitirdim. Bu kadar arkadaşlar videodan. OPSkins sitesi bu konuda skin çekmeniz konusunda çok indirimli ve çok güzel bir site. Evet, cidden söyleyeceğim bu kadar. Başka bir şey kalmadı. Linkteki çekilişlere katılırsanız ve eğer video 250 izlenmeye ulaşırsa yorumlara trade URL'nizi atarak AK Elite Build FT çekilişine de katılırsanız mutlu olurum. Siz de mutlu olursunuz belki eğer skin'i kazanırsanız. Çift taraflı bir mutluluk.
Bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.